Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün kuzenlerimle beraber Horrific Housing çekeceğim. Allah, ne oluyor? Meteor düştü birinin evine. Yanımda iki tane kuzenim var. Biri şurada, Kidroma 223 yanına zıplayayım. Aa, o. Efe nasıl yüzüyorsun sen? Biri de Kidroma 121, o da. Bunlar deneklerim benim, klonlarım. Aa, tüm zeminler birleşecek. Neye bilmem. Neyse. Selam. Neyse. Yukarıdan bir ne? Şapka verecekmiş. Neyse. Yukarıdaki yazıları okuyarak nelerin olduğunu takip edebilirsiniz. Gökten bir örs mü düşüyor? Ben şurada durayım. Çıktım yukarı mı? Gel. Ben burada takıl. Aa, uzay gemisi. Götürsene beni. Ben bu komşulardan bıktım ya. Avcı. Benden kaçmanızı önerebilirim. Benden kaçmanı önerebilirim. <laughs> Canınız az olduğunda size dersem ölüyormuşsunuz. Öyle değişik bir özellik geldi. Kafam ne oldu? Bu arada sesi kapatmak zorunda kaldım çünkü şu iskeletler sürekli müzik çalıyor ve video fail oluyor. Epic Duck geliyor. Bunu biliyor musunuz? Efe, Berkay. Bu Epic Duck bayağı zor bir şey. Şuradaki dikenli botları şey yapın. Şimdi ördeğin kafasına basacaksınız, canı gidecek falan ama bunu yenmek bayağı bir zor. Atlayacağız zemin kırmızı oluyor. Bak şuraya atlıyor. Gelin. Ben bir kere bastım kaçtım. Zıplayacakken şey yapmayın. Daha şeyden mesaj yaz. Oğlum duymuyorsunuz mu beni zaten? Dark. Hangi Dark'tan bahsediyorum? Neyse. Nereye zıplıyor? Oraya. Kafasına zıplasanıza şunu. Efe, Berkay kafasına zıplayın şu ördeğin. Allah, nereye zıplıyor? Ama jetpack çıkmış çocuğa. Vallahi. Allah. Bu arada bir dahaki videolarda ne çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani Roblox'ta bir oyun olur. Başka bir oyun olur Roblox içinde. <laughs> Yine aynı yere zıplıyor. Ama biz bunu yenemeyiz. Ben sanmıyorum.
Aa şey ölmüş. 223. İzle bizi sen de. Oha, şeytan oldu ördek. Şeytan ördek. Allah kaç. <laughs> Vur kaç. Alacak mıyız ya? Berkay yaşıyor mu? Efe chatten yazsana. Yine aynı yere zıplayacak. Koşu bandında kilo verecek bu ya. Zıplaya zıplaya. Alacak mıyız acaba? Kaç kişi kaldı ya? Ne zıplıyor? Orada biri var. Allah. Şurada durayım da vurmasın bana. Alıyoruz galiba. Berkay git. Berkay da mı gitti? Aynen, Berkay da gitmiş. Siz beni izleyin. Alır mıyız sizce? Allah ne yapıyor lan? Allah alacağız hadi. Hadi bir gıdım canı kaldı. Bir gıdım canı kaldı. Senin adın ne bilmiyorum ama alırız. Aa, nereye atlıyor? Allah. Hadi vur. Vur. Gitsene ya. Ya. Hadi Dark diye chatten destekliyorlar. Yapacağım oğlum. Ay kalbim çok hızlı attı. Bum. Son vuruşu ben mi yaptım? E ölsene ama artık. Tamam alacağız alacağız. Aa, Epic'te kaldık. Aldık. Efe aldık. Selam. <laughs> Oha, ilk defa aldım biliyor musunuz? Videonun şansı. Neyse şimdi herkes birbirine düşman olduysa ben helal diyor, sağ ol. Aa, ölecek mi? Taze bir box. Neyse ben canı az olanlara dokunacağım. Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> Aa öldüm. Şu evin içindeki adam mı kaldı sadece? Bir önce küçülmeye başlayacak. Ben olmayayım ya. Ben küçülmeyi sevmiyorum. Sağ ol. Kim kaldı? İkimiz de küçülmediğimize göre. Biri mi saklanıyor evde falan? Neyse. Elime... Oh haydi. Elime tüfek verdi. Şimdi... Kardeşim. Bence sen gittin yani. Başka bir şansın yok. Aa vurmuyor. La vurmuyor. Aa bu da Türk yalnız. Efe vurmuyor. Görüyor musun? Kime hack diyor bu ya? Gel gel. Aha. Gel buraya. Aa, bu ne biçim tüfek oğlum? Bana bozuk tüfek satmışlar. Aa kılıç var. Kılıç var. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın dın dın. <laughs> Arkadan müzik verirdim de şimdi mırıldandım diye hack, ay, ne hack ya, telif yemiyorum.
Gel buraya. Aa, vurdu mu? Ya dünyanın en uzun maçı galiba. Dön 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 dön. Görevimiz tehlike. Ya kardeş bir gitsene ya. Video çekiyorum, ölsene. <laughs> Benim kolsuzluğum mu yoksa... Ama zıplıyor. Şekir geldi. Kazandım. Aa, küçülüyorum. Aa, sen kimsin? Küçüldüm. Aa, bu saklanıyor. Bu kesin. Aa, bu yüzüyor. Aa, hack var oyunda. Tamam. Kaç dakika olmuş video? 7 dakika yuh. Bir roundda bitecek ha. O, <laughs> tek botla zıplıyorum. Çok komik görünüyor. Dın dın dın. Ay yeter artık, sen de bir öl kardeşim ya. Tek botla zaten zıplanmıyor. Tamam alacağız. Aa, görünmez oldu. Ya yapma. Ya ölür müsün artık? Dünyanın en uzun maçı olabilir. Ben kaçıyorum. Deniz adam. Lütfen ben olayım. Aa, ben oldum. Hadi bana eyvallah. Ne oluyor lan? Sadece... Ne oluyor? Bana bir şeyler oldu. Böyle günlerde senin gibileri artık şans. Ne? Ben hareket edemiyorum ki. Aa, bu ne? Bu ne oğlum? İmdat. Kaç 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 kaç. Oğlum yürümüyor. Bu kim? Undertale müziği geldi. Aa, asit yağıyor. Belki kazanabilirim. Çok düşük bir ihtimalle olsa. Kazandım mı? Kim kazandı? Ne bileyim. Ben mi kazandım? Kim? Kim ne yapıyor? Ne oluyor? Kimim ben? Neredeyim? Video uzun oldu ben. Galiba bir anda bitecek. Ben burada kaldım. Çıkamıyorum. Aa, çıkıyorum. Hadi. Aa, çıkmıyor. Aa, şurada da öbür adam var galiba. First person mod. Hadi daha kazanamazsan kimse kazanamaz. Güzel gaz veriyorsunuz da ben burada sıkıştım. Aldım mı? Aldım. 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 Kazandım. Efe neredesin? Kazandım. Kazandım. Lay lay lay. <laughs> Sağ ol. Neyse, gelin kapanış yapacağız. Berkay nerede? Efe gel kapanış yapalım. Yanıma gel. Lavos yanıma gel. Evet, bu videoda burada bitti. Biliyorum bir round oynayabildim sadece ama birazcık uzun sürdü. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben bu YouTuber sözlerini hiç beceremiyorum ya. <laughs> Neyse. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.